Nazardan korunmak için ne yapılması gerekir?
Önce besmele ile başlayacaksınız zaten. Birkaç kez besmelenizi çekin. Felak surelerinizi okuyun. Nas suresini okuyun. Orada minel cinneti ve nas vardır. Orayı tekrar edin birkaç kere. Ayetel Kürsi'nin okuduğunuz zaman sonunda vela yeudu hifzuhuma kısmını tekrar edin yetmiş kere. Sonra Ayetel Kürsi'yi tamamlayın. Evet, Ayetel Kürsi'yi okuduktan sonra burada Asa-yı Musa duası vardır. Yunus suresi seksen birinci ayet-i kerimede. Allah'ım sihirleri boşa çıkaran, bozguncuların işini düzeltmeyensin. Ülkemize, milletimize birlik, dirlik ihsan eyle, geçmişlerimizi bizi bağışla. Yani yapılan tüm olumsuzlukları bozulması, boşa çıkması için Yunus suresi seksen birinci ayet-i kerimeyi okuyabilirsiniz arkasından.
Bozulması.
Sonra yine salavat okuyup kün feye künle bitirirsiniz. Ama bu okumaları yaparken şuna dikkat edin. Böyle esneyip dışarı çıkartmayın esnemeyi. Ağzınızı sıkı kapatın. İçeride kalsın.